Dünyanın okyanusta yelken açabilecek şekilde donatılmış en büyük ahşap gemisi İspanya'nın Barselona kentine gitmeden önce geçen hafta sonu Malta'nın büyük limanına ulaştı. İsveç'e ait Gotheborg adlı gemi kışın İspanya'nın Barselona limanından demirli geçtikten sonra Çin'in SHANGHAİ kentine doğru yolculuğuna devam edecek. Gemi İsveç ile Asya arasındaki ticareti teşvik etme ve yeni iş fırsatları yaratma hedefiyle iki yıllık Asya seferini yapıyor. Gemi bin yedi yüz kırk beş yılında İsveç'in Göteborg kenti açıklarında batan on sekizinci yüzyıl İsveç Doğu Hindistan şirketine ait bir geminin replikası. Sefer insanların yirmiden fazla kişiden oluşan profesyonel denizci mürettebatına güverte tayfası olarak katılıp bir on sekizinci yüzyıl gemisiyle yelken açma deneyimini yaşamaları ve aynı zamanda rota üzerindeki molalarda ziyaretçileri ağırlamayı amaçlıyor. Gotheborg sekiz Haziran'da İsveç'ten ayrıldı ve o tarihten bu yana Helsingborg, Helsinki, Stockholm, Kopenhag, Oslo, Londra, Bremerhaven, Lizbon, Malaga, Nice ve Monaco'da demirledi. Barselona bu yılki seferin son durağı olacak. Gotheborg Mart iki bin yirmi üçte Asya'ya doğru açılacak. Geminin Eylül iki bin yirmi üçte Şanghay'a ulaşması planlanıyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Valletta'dan bildiriyor.